<laughs> Merhabalar. Bu sefer ekranın karşısında görüyoruz sizi de.
Aynen, kamera arkasından önüne doğru geçmiş bulunmaktayım. Bu seferki formatımızda birazcık değişiklik olsun dedim. Elimdeki telefonu notlarım olarak değerlendiriyoruz. Notlarımı buraya aldım, kopya çektim. Size Instagram'da günlük olarak sorulan sorulardan bir derleme yaptım. O soruları tabii ki de cevaplıyorsunuz olabildiğince açık ve net bir şekilde. Bunlarla ilgili daha detaylı bilgi almak isteyen insanlar var. Kendi sorularına daha detaylı bilgi alabilsinler diye aslında onları derleyip bugün size soracağım. Hazır mısınız?
Tamam, harika fikir. Tabii ki keyifle.
O zaman dikkat ekranlara. İlk sorum, öfkeyi kontrol etmenin temeli nedir sizce?
Bütün davranışlar bir tercih olduğunu düşünürsek, ne kadar birilerinin bizi öfkelendirdiğini veya biz bir olaya öfkelendiğimizi düşünsek de aslında özünde öfkelenmeyi bir şekilde tercih ediyoruz. O süre o kadar çok hızlı bir süreç ki yani belki de nasıl o öfkeyi tercih ettiğimizi fark etmeyecek bir an olduğunu yaşıyoruz veya hissediyoruz. Halbuki olay tamamen bizim durumlara, olaylara, insanlara, o anki bulunduğumuz koşullara göstermiş olduğumuz bir tepkidir aslında öfke durumu. Bunun gibi daha da şiddetli durumlar olabilir mi davranışa dönüşecek? Tabii ki olabilir. Bunu da başka insanların hayatlarından öte kendi hayatımızda o an o öfkeyi bedenimizde deneyimlediğimiz zaman neler yaşadığımızı, nasıl hareketler yaptığımızı da görebiliriz böylece. Bunu kontrol etmek, doğru duydum değil mi? Kontrol etmek.
Aynen öyle, öfkeyi kontrol etmek.
Şimdi ağzımızdan çıkan sözcükler bizim daha da derininde bizim sahip olduğumuz onunla ilgili birçok bilgi barınıyor. Yani biz bir şeyi eğer kontrol etmek tanımı altına yazarsak kontrol etmeye çalıştığımız sürece daha da çok kontrolsüz bir anı deneyimleriz. Çünkü bir şeyi kontrol etme durumunun içerisinde oraya müdahale etme vardır.
Yani doğru mu anlıyorum? Öfkeyi kontrol etmeye çalışırken daha da çok öfkeleniriz.
Kesinlikle aynen öyle. Zaten şimdi bazı bazı konular zamanı gelince söylüyorum. Ee, işte stres yönetimi, stresi kontrol etmek, stresle baş etmek, stresle mücadele etmek aynı şey öfke içinde geçer. Şimdi eğitimin başlığı bile aslında insana daha çok öfkelendirmeye meyilli. Şimdi bu koşullarda bir insan nasıl öfkelenmek yerine sakin olmayı deneyimleyebilir ki? Yani aslında içerisinde bir tezatlık var.
Bir stres konusu oluyor aslında. O da bir stres konusu oluyor.
Evet. Şöyle düşünün. Mesela diyelim ki öfkeyle baş etmekle alakalı bir eğitim veya bir programa dahil oldunuz. Şimdi öfke geldiği anda, öfkeyi deneyimlemeye başladığı anda kişi fark etmiyor. O an çünkü çok hızlı gelişen koşullar var.
Ona karşı bir gardını alıyor.
Evet, o çünkü savaşılacak bir şey durumuna dönüşüyor o zaman. Aslında bütün davranışlarımız içerisinde temel iki tane durum vardır. Bir şeyleri kovalamak veya bir şeyden kaçmak. Aslında bu da Kovalamak, yani savaşmak durumuna götürüyor bizi. Yani öfkeyi kontrol edersek onunla savaşırız, onu yeneriz. Peki her zaman mı yeneriz o zaman savaşırken? İşte burası güzel bir soru olur.
İşte aslında yenemediğimiz zamanlarda diyelim, o hissettiğimiz suçluluk duygusu kendimize olan öfkeyi biraz daha artırıyor mu acaba?
E tabii şimdi şöyle, aynen öyle. Ee, bir tekne olsak, bu tekne örneğini insanların hayat tercihlerinde ve o yolda ilerlerken çok kullandığım metafordur. Şimdi bir tekneyi kullanırken bile nereye gideceğimizi dair bir bilgimiz varsa ona dair bir rota çizeriz. Şimdi rota çizdiğimiz zaman denizde zaten hiçbir rota dümdüz değildir. Bir sürü dış etken var. Aslında hayat da bu şekilde. Dışarıda da bir sürü bir etken var. Çünkü bunlarla beraber yaşıyoruz. Her şeyle beraber. Çünkü bağlıyız. Bu bağımlılık değildir ama. Yani insanlara bir bağımlılık duruma, duyguları değildir. Bu bağlılıktır. Yani hayattaki her şeyi aslında iç içe deneyimliyoruz. Mesela şu an burada olduğu gibi buradaki bu konuşmamız içerisinde aslında ağaçlarla, toprakla, havayla, güneşle beraber ve buradaki canlı ve insanlarla beraber aslında bu anı deneyimliyoruz. Dolayısıyla her şey birbirine bağlıdır. Şimdi öfkeyi deneyimleme noktasında da o tekne örneğine tekrar metaforuna geri dönersek etrafımızdaki olan olaylara göre uyumlanırız. Aynen tekne gibi rotamızı bu sefer bazen o rüzgara göre uyumlarız. Bu da bir şeylere boyun eğmek veya bir şeylerden kaçmak değildir. Bir şeylere hayat içerisinde uyumlu olmayı tercih etmektir. Dolayısıyla öfkeyi kontrol etmek aslında temelde böyle bir şey yoktur. Var olamaz. Bir insan öfkeyi kontrol ettiğini, onunla mücadele ettiğini, onunla baş ettiğini düşündüğü sürece o onu daha da çok dibe çeker. Bu da aslında nereye gitmek istediğimizi bilmeden hareket etmek, eylem tercih etmek gibi bir durum yaratıyor bizim için.
Peki mesela öfkelenen kişilerden, yani herhangi bir hoşuma gitmeyen ya da beklen, beklediğim gibi e, cevap almadığım durumlarda öfkeyi deneyimleyen insanlardan biri de benim.
Hı hı.
Kendimle ilgili bir soru sorayım.
Evet.
Belki de benimle aynı durumu deneyimleyen insanlar için de bir cevap olur. Şöyle mi anlamalıyım yani? Öfkeyle e, bağlı bir kelime kullanmaktansa mesela öfkeyi kontrol etmek istiyorum, yenmek istiyorum, baş etmek istiyorum, öfkesizlik deneyimlemek istiyorum derken bile öfkeyi getirip pembe fili düşünme gibi gözümüzün önüne koyuyoruz.
Aynen öyle.
Onun yerine sakinliği deneyimlemek istiyorum dersem?
Evet, kesinlikle. Yani sakinliği tercih etmek bir tercihtir.
Hı hı.
Öfkeyi tercih etmek gibi. Şimdi ne istediğimizi bilirsek, net bir şekilde tanımlarsak bunu, o zaman o yolda ilerleyebiliriz. Aynen nereye gideceğini bir tekne gibi o zaman ilerleriz. Şimdi sakinliği tercih eden bir insan öncelikle sakin olmadığı anı fark ettiği an o zaman sakin olmak için bir tercihte bulunur ve eyleme geçer. Yani bu tabii ki kişisel tercihlere göre, hayattaki tanımlara göre değişebilir. Yani sakin olmanın, sakinliği tercih etmenin de bir kuralı yoktur. Hiçbir şeyin bir kuralı olmadığı gibi.
Süper. Demek ki öfke demiyoruz, sakinlik diyoruz. <laughs> Bir sonraki soruya geçmek istiyorum.
Evet. Tabii ki.
İzleyicilerinizden gelen bir soru yine. Hepsi zaten izleyicilerden gelen soru. Çözdüğüm gibi dursa da zaman zaman takılıyorum. Neden? Bunu ben kendi yerime de sormuş olayım.
Şimdi bir şeyleri aynen burada da şimdi aynı analizi çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Bir şeyleri çözmek, yani bir şeyin sonu olduğunu düşünmek gibi bir şey bu. Yani aslında hep bir şeyleri bir sıfır gibi baktığımız zaman analitik olarak olaylara bir sıfır. Hiçbir zaman aslında bu durum bitmeyecek. Yani hayatımızda bir şeylerin biteceğini düşünmek bile insanı karamsarlığa itecek, olumsuz duygular itebilecek bir durumdur. Çünkü hayat yaşanarak devam edilir. Bir devinimdir içinde ve her dakika öğreniriz. Yani bu soruyu aynı şekilde e, kendi hayatımdaki deneyimlediğim zamanlarda da şu an gözümün önüne gelen kareler var. Ee, bir şeyleri evet öğrendim dediğimiz zaman o zaman başka bir şeyi fark ederiz. Çünkü öğrendim söylemek cümlesini söylemek bile başlı başına bir devinim yaratır. Aslında hayatın içerisinde olmaktır o. Yani bir şeyleri evet çözdüm, tamam şimdi oldu, o zaman hayatı durdurmaktır. Aynen bir film izlerken pause tuşuna basmaktır aslında bu. Yani hayatın içerisinde insan pause tuşuna basmak ister mi hiç? Aslında şimdi ne demek istediğimizin altında ne olduğunu da fark etmek. Burada en önemli konu. Yani olay aslında bir şeyleri çözmek veya çözmemek değil. Burada da cümlemizi veya tanımımızı yeniden tanımlarsak aslında yolda olmak, öğrenmeye devam etmek, tercih etmek. Yani bir bilgiye ulaştık, bir bilgiye temas ettik. O bilgiyi öncelikle temas ettiğimizin farkındayız. Çünkü bilgiye yine beş duyumuzla temas ediyoruz. Ve bunu analiz edecek, sorgulayacak araçlarımız var. Akıl, zihin, zeka. Bütün programlarımda bu üçü üzerine zaten kurulu. Şimdi bunlarla beraber analiz ettik. Bu sefer artık anlama süreci başlıyor. Şimdi bilmek anlamak demek değildir. Şimdi bildiğimiz bilgiye temas ediyoruz. O an bile bilmiş olmuyoruz daha bilgiye temas ettiğimizde. Ve akabinde anlama eylemi devam ediyor. E, eş zamanlı olarak öğrenme eylemini de gerçekleştirebilir miyiz? Tabii ki öyle. Ama anlamak demek öğrenmek demek de değildir. Veya öğrenmek demek bilmek demek de değildir. Yani bu tanımları çok yönlü sorguladığımızda her birinin arasında inanılmaz büyük mesafeler olduğunu, farklar olduğunu görebiliriz ki bir şeyi öğrenmek demek de uygulamaya geçmek demek değildir. Eğer uygulamaya geçmekle öğrenmeyi aynı şey olduğunu düşünürsek, biz diyelim ki bir kitap okuduk veya şu an bu videoyu izleyen arkadaşlar buradaki temin ettiği, temas ettiği bilgileri hemen öğrenmiş olurdu.
Tam da onu diyecektim hocam. Yani bende şöyle bir şey oluyor. Eğer gerçekten her şeyi böyle bir anda e, hatalarından ders çıkarmak ya da bugün bunu öğrendim, aa okey bundan sonra böyle devam edeceğim diyecek ol, bu kadar kolay olsaydı belki de bir önceki deneyim anlamını kaybetmiş olurdu.
E tabii zaten aslında hayatın bence güzel tarafı da bu. Yani böyle olduğu zaman mesela kendimize sorsak, öyle bir metafor yaratalım ki bizim yarattığımız bir gezegen olsun ve her istediğimiz çık diye anında olduğunu deneyimli. O zaman yolda olmanın da bir anlamı yok ki. Diyelim ki bir şey istedik ve tak onu yaptık. Hem eylem olarak hem öğrenme hem de anlama olarak Ne anlamı var ki? Fatih Sultan Mehmet'in cümlesini birçok defa farklı programlarda söyledim. Belki benden daha önceden duymuş olabilirsiniz. Yani bir tane İstanbul var bu dünyada. Ve İstanbul'u alan kişi, ondan önce birçok kişi almak istedi. Bu yolda çok uğraştı ve o aldı. İstanbul'u alan kişi bir hafta sonra ağzından çıkan cümle bence çok önemli bir bilgi içeriyor içerisinde. İstanbul'u almaktan öte İstanbul'u alma düşüncesi daha güzeldi. Aslında o düşünceler, duygular hem bizi o yolda bir noktaya taşırken bir araç olarak aslında kullanıyoruz. Bunun içerisinde de paylaşım, hem dil aracını kullanarak hayatı beraber deneyimliyoruz. Aslında o yüzden bir şeylerin hemen olması çok anlamlı değil. Yani bazen mesela arkadaşlarımla da bir paylaşım içerisinde olduğumuz zaman doğal olarak bu iletişim veya merak düşüncesiyle, duygusuyla işte şunu, bir şeyin ne zaman olacağını merak etmek. Aynen ben de bundan önce böyle bakıyordum. Bir şeylerin olması için bir onu kovalama tercihi içerisinde oluyor insan.
Tam da onunla ilgili bir soru daha var. İsterseniz onu da sorayım, öyle ikisini birlikte cevaplayın.
Tamam, tabii ki.
Tam da bu noktada istedim ama bu olmadı dediğiniz bir şey olmuyor mu hiç?
Evet, soruları biliyorum gibi sanki ama <laughs> soruları bilmiyorum.
Bir sorum daha olacak. Ondan önce montumu giyebilir miyim? Çok soğudu.
Tabii ki.
Londra havası bir an bir anını tutmadığı için bir öyle bir böyle.
Ee, kaldığım yerden devam edeyim.
Devam.
Bana sormuşlar zaten soruyu da anladığım kadarıyla, süper. Ee, yani hayatta bir şeyin, işte az önce vermiş olduğum kişisel hayatta gibi ilk etapta hepimiz bunu öğreniyoruz bir şekilde. Bir şeylerin olması için onu kovalama eylemi içerisindeyiz. Tabii ki istediklerimizin peşinden gideceğiz ki kurguyu yaratmak diye tanımladığımda bir konu başlığı var. Yine kendi programım içerisinde. Biz aslında kendi kurgumuzu yaratabiliriz ama burada bir şeyin olması için onu kovalama eylemiyle anlattığımla bir kurgu yaratmak veya bir hedefi hayatınızda bir kendinizi bir noktaya taşımak, kastettiğim şeyler tam olarak aynı şeyler değil. Yani eğer her dakika hayat içerisinde öğrenmeye gönüllü olan bir insan bir şeyin olması için onu kovalama noktasında ne olursa olsun, yine iç motivasyondur aslında bu, ne olursa olsun o yolda öğrenerek devam eder. Bir şey önüne engel geldiği zaman eğer burada o gerçekleşmesini istediği şeye dair büyük bir beklentisi varsa bu sefer beklenti kırılganlık yaratır. Ne zaman? Beklentimiz gerçek olmadığı için. Şimdi hayat içerisinde bunu da mutsuzluk olarak tanımlıyoruz. İşte bir şeyleri ben bunları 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 yaptım ama olmadı ve şu an çok mutsuzum. Az önceki soruyla da çok bağlantılı bir örnek bu. Dolayısıyla bir şeyleri aslında kovalamak değil. Eğer hayat içerisinde her dakika, her deneyimi, her durumu, her koşulu, Beklenmedik olarak tanımladığımız her şeyi bir öğrenme aracı olarak görürsek o zaman yolda devam ederiz. Yani bu şu cümlemi ifade edeyim. Yani bu her zaman ve mekan kavramları için geçerli. Yani işte insanlar bazen zamanı yaş olarak tanımlar, bazen çağ olarak tanımlar. Aslında hiçbir farkı yoktur. Bu bizim zamanı nasıl tanımladığımızla, algıladığımızla alakalı. Yani genç, yaşlı veya yaşlı yerine yaş almış kişi olarak tanımladığımız kişiler olarak bakarsak neyse buradaki kriter. Her an, her zaman, her zaman ve her mekan aslında öğrenmek için bir durum içerir. Bu da yaşamaktır. Bütün o karelerin hepsini topladığımızda işte daha ilk kayda başladığımız andan en son kayda yapacağımız anların toplamıdır aslında zaten bu yüzden hayat. Şimdi bu kareler içerisinde biz bir şeyi mi kovalayacağız? Yoksa bir şeyden mi kaçacağız? Yoksa olanı olduğu gibi deneyimleme noktasını ilerlerken öğrenecek miyiz?
Peki bir şeyin olmasını istemekle olmasını beklemek arasındaki fark. Bazen şimdi bir şeyin olmasını isterken o beklentiye götürüyor.
Evet.
Onların arasındaki o ince çizgiyi nasıl arayı-, ayıracağız? Yani olmasını isteme noktasından bekleme noktasına geçirmeden o sınırda tutabileceğiz. Nasıl yapacağız?
Şimdi o zaman beklenti ve istek veya niyeti net bir şekilde tanımlayalım. Şimdi eğer bir kişi hayat içerisinde herhangi bir şey elde etmek istiyor veya bir durumu deneyimlemek istiyor. Bir başarı olabilir, ne bileyim bir eylem olabilir, her şey olabilir. Mutluluk anlamında da her türlü tanım olabilir. Şimdi eğer kişi istediği şey doğrultusunda kendisi harekete geçerek bunu elde etme ve bunu öğrenme noktasında bir yolda devam ediyorsa bu niyettir aslında. Yani kişi birinden bir şeyler beklemez burada. Ama eğer ben bunu istiyorum ve istediğim şeyin içerisinde birilerinden, başka durumlardan veya olaylardan beklentimiz varsa bu harekete geçmemektir. Yani kendin için bir şey yapmak yerine başkalarının senin için yapmasını beklemektir aslında. O yüzden beklenti kırılganlık yaratır, mutsuzluk yaratır. Bu bütün ikili ilişkilerde de böyle. Yani mesela bir arkadaşımı seviyorum ve onun da beni sevmesini bekliyorum. Bu bir beklentidir. Şimdi o seni sevmek zorunda mı? Değil. Sen onu illa sevdiğin için onun da seni sevmesi gibi bir zorunluluk yaratırsan o seni sevmediği zaman kırılganlık yaratır. Nasıl yani, o zaman insanlar birbirini sevmesin mi? Tabii ki. Zaten her şey doğal. Doğal kelimesi. Yani farkındaysanız standart bir normal sözcük kullanmadım. Doğal. Yani doğada olduğu gibi deneyimlendiği zaman zaten o zaman her şey kendiliğinden ve olduğu gibi aslında deneyimliyoruz. O zaman bir şeyleri ittirme, kovalama, kaçma, zorlama, baskı altına tutmak, kontrol etmek gibi bir insan o zaman tercih etmesi için bir neden kalmaz dolayısıyla.
Peki insanın kendinden olan beklentisi de kendini mutsuz edebiliyor ki bu da sonuçta işte ruh düş, E, Azerbaycanca söyleyeceğim, ruh düşkünlüğü diyoruz buna. Hani ruh halinin düşmesine, işte depresyon gibi birçok şeye neden olabiliyor.
Evet.
O zaman biz kendimizden de başkasından beklediğimiz gibi bir beklenti içerisine giriyoruz ve e, yapamadığımız zamanlarda da kendimizi küsüyor muyuz? Beklentimizi, kendimizden beklentimizi karşılamadığımız için.
Küsmek yerine genel tanım olarak bunu mutsuzluk olarak veya üzüntü durumu olarak söyleyebiliriz. Yani mutsuzluk durumu deneyimleniyor bu sefer. Çünkü mutluluk bir olma halidir. Mutluluğu deneyimleme, mutlu olma halidir aslında. Mutluluk bir duygu değildir. Ki duygularla alakalı yapmış olduğum programda çok daha detaylı bir şekilde bunların hepsini incelemiştik. Ki yakın zaman içerisinde de web sitemiz üzerinden de bunlar sizler tarafından ulaşılabilir olacak. Bu bilgiyi de size, sizler için paylaşayım. Şimdi kişi kendisinden beklenti yarattığı zaman, şimdi bu beklenti işte aslında yine özünde yine bir şeyi kovalamak var. Yani ben başarılı olmalıyım, bir genelleme. Bunu birilerinden mi öğrendik? Yani o zaman soru soralım çok basitçe. Başarılı olursan ne olacak? Şimdi insanlara birçok çalışmalarda hep sürekli şunu soruyorum ki sorgulama teknikleriyle de alakalı bir program yapmak istiyorum. Ee, neyi nasıl sorgulayacağız? Özünde temelinde bunu her seferinde o soruları nasıl bulabileceğiz? Bunun gibi başlıklarla beraber irdelemeyi düşünüyorum. Şimdi burada da kişi kendisine şunu sorabilir çok basit bir şekilde. Başarılı olursam ne olur? Ben iyi bir insan mı olurum? Peki kime göre? Kendine göre mi? Yoksa insanlara göre mi? Aslında bir insanın kendisinden beklentisi bile birazcık yine dışarıya bağımlılık içeriyor aslında. Yani sen zaten olduğun gibi birisin. Hep öyleydin zaten. Yani seni bir şey başarılı veya başarısız kılmaz. Eğer sen zaten öğrenme noktasında, bunu da zihin eğitimi olarak tanımlıyorum. Zihnimizdeki o algı derinliğimizde ilerledikçe zaten doğal olarak öğreniriz. Yani sen zaten aslında hep aynı sensindir. Ve doğal olan sensin zaten. Yani seni başarısız olman, başarısız olman, iyi veya kötü, işte bunlar da tam olarak beklentidir. Yani bizim aslında kendimizden beklentilerimiz bile filtrelere dayalı. Yani bir şeylere göre, kime göre?
Evet, kendimizden beklenti dediğimiz zaman yine kendinden bir şeyler bekleyip yapamadığında mutsuz hisseden bir e, kişinin sorusu aynen şu. Bu aralar hiçbir şey üretmek istemiyorum ve düşünmüyorum, çok korkuyorum demiş.
<laughs>
E, bunu e, bu arada söylerken bu yüz ifadesi ve ses tonunu kullanma sebebim buradan gösteremiyorum. Bayağı yanına bolca gülücük koyduğu için soruyu sorarken onun ruh halinde hissettiğim için söylüyorum.
Evet. Şimdi mesela o zaman bunu da sorgulayabiliriz çok basit bir şekilde. İşte bir şey yapmak istemiyorum veya e, bu durumdan aslında e, bir nebze de şikayet ediyor aslında durum itibariyle. Demek ki bir şeyler yapmak istiyor ama yapamadığından bahsediyor ve bunun karşısında da korkulu gibi bir tanım koymuş. Şimdi korku nerede? Nerede o korku?
Yani böyle dokunabileceğimiz, alabileceğimiz şu yerdeki taş gibi veya yeşillik gibi bir şey mi bu? Korku nerede? Aslında
Yerini gösterebilecek olursak şurada hissediyorum mesela ben korktuğum zaman.
bana o hissettiğin duyguyu anlatabilir misin?
Dediğim gibi şurada hissediyorum, gergin hissediyorum. Yani kötü bir şey olacak, altında kalacağım ve çıkamayacağım gibi hissediyorum. Aynı duyguyu kapalı bir alana girdiğimdeki o zamanlarda hissettiğim için orada da korkuyu deneyimliyorum.
Hı.
Ve sonra kendimde şunun farkına vardım. Ne zaman korksam fiziken bir şeyden korktuğum gibi aynı ruh halinde, aynı e, belirtiler e, zihnen de bir şeyden korktuğum anda aynı şeyi hissettiriyor.
Hı hı. Peki şimdiye kadar olan süre içerisinde bu sahip olduğun korku yani bir konuya mı bağlı yoksa genel olarak deneyimlediğin bütün korkular olarak mı?
Ee, ya çok irdelersem çocukluğuma kadar gider. <laughs> Hiç oralara girmeyeyim.
Hı hı.
Ee, ama genel olarak herhangi bir şekilde kendimle ilgili ufaktan büyüğe kadar çeşitli zaman zaman korkular yaşıyorum ve e, üretkenliğimi düşürdüğünü, enerjimi aldığını fark ediyorum.
Peki e, bu süre zarfında genel bir çünkü tanım yaptığın için az önceki soruyu sordum.
Bunun gibi.
E, herhangi bir şekilde o korkunun içinden geçtiğin veya e, o korkunu yendiğin olarak tanımlayabileceğin bir durum oldu mu hiç?
Kesinlikle.
Evet. Nasıl oldu bu?
Kendime izin verdiğimi hatırlattığınız anda bekleme moduna alıyorum kendimi. Akabinde de her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu gördüğüm zaman bu eşittir. Hı, demek ki çok istemişim. Çok istediğim için bu oluyor. Olmuyorsa hı, demek ki yeteri kadar istememişim diye bu olmuyor. Yani ben maksimum istediğimi zannettiğim bir zamanda olmuyorsa yani demek ki yeteri kadar istememişim ya da yeteri kadar bir şey yapmamışım ama bunun için eskiden kendimi çok suçlardım. Şu an suçlamıyorum.
Hı hı.
Yazık kendime <laughs> çok suçlamıyorum.
Şimdi bu sahip olduğun deneyimi, yani o korkunun içinden geçtiğin durum olarak düşündüğün anları, bütün hayatındaki sahip olduğun o duygu durumunu aynı şekilde yapıyor olsaydın nasıl olurdu bu?
Süper olurdu, rahat.
Okey. Bunun için seni tutan herhangi bir şekilde bir şey var mı?
Zihnim dışında bir şey yok.
E zaten aslında zihninle tanımlıyorsun zaten o korkuyu da. Aslında baktığın zaman zihin eğitimi tam olarak önemliliği bu. Aslında her iki şeyi de biz yaratıyoruz. Yani sanki ben ve o gibi. Yani mutlu olmayı tercih eden bir tane ben, bir de mutsuz olmayı tercih eden bir tane ben. Aslında ben ve sen değil ki konu. Yani
Zihnimle benim savaşı diyebilirim buna.
e aynen öyle. O yüzden işte olay tam olarak zihnin eğitimi. Yani kendi zihnimize eğitiyoruz aslında bütün süreç içerisinde. Sahip olduğumuz o olumsuz duyguları da istediğimiz andan itibaren içinden geçebilir miyiz?
Kesinlikle evet. Aslında bunun ne kadar çok zor, meşakkatli gibi olduğunu düşünsek de aslında o tanımı da yapan yine biziz. Yani biz öyle baktığımız için zaten onu görüyoruz zaten durum içerisinde veya böyle bir tanım yaratıyoruz gibi.
Sıradaki soru.
Evet.
Hayatım artık olumlu anlamda değişsin istiyorum. Bunun için önceliğim ne olmalı? Demiş izleyici.
Şimdi olumlu anlamda değişsin. İşte burası da çok göreceli ve afaki tanım. Yani ki cümlelerim içerisinde bu tarz afaki tanımlar duyduğum zaman hep sürekli kendi düşüncelerimi de paylaşıyorum sizlerle beraber. Şimdi öncelikle bir insanın ne istediğini bilmesi şöyle bir şey değildir. Yani olumlu bir hayat, olumlu bir durum, yani bolluk, bereket, böyle huzur, sağlık, uzun ömür. Yani bunların içerisinde hiçbir tanım yok açık bir şekilde.
Genel tanım.
Evet, yani ve afaki, genel geçer. Nereden biliyoruz bunu? O kadar çok duyuyoruz ki herkesten, her yerde işte olumlamalar falan. Yani bize ait olmayan düşünceleri istediğimiz kadar te- tekrar etsek, bize ait değil bir kere. Bize hiçbir şey ifade etmiyor cümle. Bolluk, bereket ne demek mesela? Başlı başına bir analiz konusu. Yani biz bolluk, bereketin ne olduğunu bilmezsek eğer ona ulaştığımızı veya onu deneyimlediğimizi bile anlayamayız. Yani her konu içerisinde aslında bir düşünce bu sefer başka bir pencere açıyor ya da başka bir hikaye yaratıyor. Dolayısıyla ne istediğini bilmek, yani olumlu bir hayat, olumlu bir deneyim, bunlar afaki. Ne istiyorsun?
Olumlunun altında yazdığı yazılar, hikayeler ne olduğuna göre değişebilir mi?
E tabii ki yani ne istediğini aslında tam olarak bilmemek bu. Tabii ki şimdi her şeyi bilmek zorunda mıyız? Hayır. Böyle bir zorunluluk da yok. Yani böyle bir zorunluluk olamaz. Ama her şeyi öğrenebilir miyiz? Sorgulayarak, anlayarak. Evet, kesinlikle tam olarak bu. Yani bir insan ben bunu bilmiyorum demesi kötü bir şey değildir. Olamaz da zaten. Yani doğal bir durumdur bu.
Ben bunu biraz da şöyle anlıyorum. Belki de yani bu soruyu soran kişi o anlamda kastetmemiştir. Ben şöyle algılayabiliyorum bazen. Olumlu bir anlamda hayatım değişsin işte derken aslında şu an yaşadığı deneyimlerin hepsine haksızlık etmiş olmuyor mu? Mesela şu an seni, şu anki sen bir yere götürecek ve o olumlu diye tanımladığın her neyse aslında bu temelin üzerine kurulacak. Buradan devam edecek. Yani bu anki deneyimini biraz kıymetsizleştirmek gibi hissettiriyor bana.
Yani kesinlikle evet. Bir de bunun haricinde aslında bu cümle bile bir beklenti. Bir beklenti, yani o olumlu dönüşüm gelsin beni bulsun.
Sihirli değnek gibi.
Evet, yani bu böyle baktığımız sürece konuya, hayatımızda ne olursa olsun, yani o zaman zaten kendi mutsuzluğumuzu kendimiz yaratıyoruz işte tam olarak. Yani mutluluk burada olmak demek değildir. Veya mutsuzluk da burada olmak demek değildir. Önemli olan benim buraya ne anlam kattığımdır. Mutlu olmam veya mutlu olmamam. Yani her şey yine benden ötürüdür aslında. Yani o olumlu dönüşüm, yani neye göre olumlu? Belki de yani Hiç kimseye fayda sağlamayacak bir olumlu tanımı yapıyoruz aslında. Neye göre olduğunu belirlemediğimiz için. Yani afaki eğer genel geçer, başka insanlara göre ise o da biz değiliz zaten. Şimdi böyle bir hayat deneyimlediğimizde bir insan mutlu olduğunu bile anlayamaz ki. Nasıl anlayacak? Elinde bir araç yok mutluluğu anlaması için gibi.
Evet Burak Bey, şimdilik bu haftalık sorular bu kadar. Soruların devamını ise önümüzdeki hafta yine pazar günü sabah saat dokuzda izleyebileceksiniz. Takipte kalın.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Sizlere de teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.